Merhaba, ons altında dört bin yüz otuzları gördük ve sonrasında yine gevşedi. Yine gevşemesinin sebepleri var. Piyasalar hala karman çorman. Şimdi baktığımızda piyasalarda yukarı yönde şöyle düşünmek lazım. Dün dört bin dolardı. Bugün dört bin yüz otuzu gördü. Yine dört bin ellilere geldi. Şimdi ons altın tarafında dört binin üzerinde aldığınızda kazanabildiğiniz maksimum para yüzde beş. Yukarı yönlü hareketlerde dört bin iki yüzü geçmekte zorlanıyoruz. Gidiyormuş gibi yapıyor, geri geliyor. Peki yukarıda kaç gördük en fazla? dört bin üç yüz seksen. Şimdi dört bin üç yüz seksen tepe kabul ettiğimizde dört binden giren bir yatırımcının dört bin üç yüz seksene gittiğinde hadi diyelim ki yüzde on kazansın maksimum seviyeye geldiğinde. Bu noktaya geldiğindeki maksimum kazanç yüzde on diyelim. Onu olamıyor. Şimdi dört binde aldığınızın avantajı normal faiz kazancını karşılamıyor şu dönemde. Peki ne olabilir? Biraz daha geri çekilmede fırsat rakamı yakalamak lazım. Şimdi bunu baştan beri aynı şeyi anlatıyorum. Diyorum ki üç bin sekiz yüz ile dört bin üç yüz bandı arasında hareketin devam etmesi lazım. Yani yukarı yönlü hareketlerde çok bir beklentim yok. Ne zamana kadar? Ocak ayına kadar. Şimdi Ocak ayında da onun da grafiklerine baktığımda gördüğüm Mayıs ayına kadar bu hareketin sürmesini bekliyorum. Yani Ocak'ta başlayan hareketin Mayıs'ta bitmesi lazım. Şimdi Ocak'ta başladı, sonsuza dek yükselmeyeceğine göre Mayıs'ta da bitecek. Mayıs'ta da ne var? F E D Başkanı değişimi var. Şimdi F E D Başkanı değiştikten sonra oradaki durum değişecek diye anlatmıştım. Hatta F E D Başkanı onların kendi nebatisi olacak demiştim. Şu anki Hazine Bakanı Bessent'ı oraya aday olarak göstermeyi düşündüğünü görüyoruz. Yani kendi nebatisini bulmuş durumda. Bu nebatiyi bulduktan sonraki süreç bir kriz süreci. Orada da onsta da ve gümüşte aşağı yönlü hareket bekliyor. Şimdi gümüş tarafındaysa kırk yedi kırk sekiz dolarların dip olacağını düşünüyorum. Yukarıda da elli üçü bir süre geçemeyeceğini düşünüyorum. Şimdi dar bir bant, evet. Gümüşle onstaki hareketlerin birbirine koordineli olacaksa ons altının da üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz ellinin dip olmasını beklerim. Yukarıda da dört bin üç yüz geçilmeyecek. Oyun planı ne zamana kadar? Ocak ayına kadar. Kendimi tekrarlamayı sevmiyorum ama tekrarlamayınca yorumlara bir bakıyorum, sanki başka bir şey anlatmışım gibi görüyorum yorumlarda, o yüzden tekrarlıyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi baktığımızda piyasalarda en önemli konu şu. Peki ne olacak gümüş tarafında? Gümüş tarafında bu sıkışma hareketinin sonucunda altmış beş dolara doğru bir hareket başlayacak. Bunun başlama süreci Ocak ayı olur diye tahmin ediyorum. Daha erken olursa bakacağız. Ama daha erken olabilme ihtimali şu anda en azından görmüyorum. elli üç dolara yaklaştığında satış geliyor. kırk sekiz dolara yaklaştığında da yukarı gidiyor dikkat ediyorsanız. Ve elli bir doların çevresinde dönme gayreti var. Yani sonuçta gümüş tarafı biraz daha pozitif. Hatta dün altının düşmesini engelleyen gümüştü. Çünkü daha fazla elli iki dolarda kalıcılıkta ısrar etti. Sonrasında pes ettikten sonra elli nokta üçe kadar geldi ve o arada ons altında dört bin elli altıya kadar gevşedi. Şimdi altın tarafındaki bu durum özellikle yukarı yönde çok hareket olmaması, aşağıda fırsat rakamı vermemesi herkesin aklını karıştırıyor. Ama yanda göreceksiniz, bakın tepe noktasını bulabildiğimiz bir analiz yöntemi var. Hatta rakam olarak da gram, bankalar arası gram rakamı bu rakam. Bu beş bin altı yüz yirmi üç diye verdim. Ben her gün bunu Twitter'da yayınlıyorum ve bunu katıl hesabımda da yayınlıyorum. Gelecekte sadece katıl hesabımda olacak. Hem dip noktasını hem tepe noktasını yayınlayacağım. Ondan sonraki süreçlerde peki nasıl buluyorsunuz kısmı ayrı. Evet, bulabiliyoruz ama sonuçta bunu bulmak benden olacak, değerlendirmek de sizden olacak. İsterseniz orada satarsınız, isterseniz aa gerçekten de o rakam oluyormuş dersiniz ama piyasaları böyle görmek lazım. Yukarı yöndeki hareketleri de bulabilirsiniz, aşağı yöndeki hareketleri de bulabilirsiniz. üç bin dokuz yüz onlar civarına beklediğimi söyledim. Hala da bekliyorum. Yani sonuç itibariyle dört binden aldığınız kazandırmıyorsa biraz daha aşağıdan aldığınız kazandırabilir diye bu mantığı da en azından kafamızda oluşturmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yukarıda da dört bin üç yüzü geçmeyecek oyun planları devam edecek.